Bu sorular Allah'a emanet. Hiçbir şey yok soruda. Sorudan şimdi verileri çıkarmaya başlayacağız. Nasıl? dört tane A beş tane B'ye eşitmiş. Ve bu adam benden şunu istemiş kardeşim. dört tane A'nın beş tane B'ye eşit olduğunu söylüyor. E tamam. Şimdi dört tane A beş tane B'ye eşitmiş. Sayılar burada var mı? Var. beşin bir katı. Doğru mudur? dördün bir katı. O zaman yazıyorum beşin bir katı, dördün bir katı. Senden bunun EBOB'u ile ekokunu hesapla diyor. E başlayalım. EBOB ortak bölen demek değil miydi? O zaman ortak olanları bir yazalım arkadaşlar. beş x ile dört x'e aynı anda bölen sayı var mı? bir, beş x, dört x. Başka? E, x de ortak. Doğru mudur? beş, dört. dörde yazdım, beş yazdım. EBOB'a baktığımızda x. Ekok bunların çarpımı. Kaç çıkıyor burası da? yirmi x eşitmiş iki yüz on. E yirmi bir tane x'in karşılığı iki yüz on ise o zaman x bakın buradan kaç çıktı? on çıktı. E yaz yerine. X'e şurada on yazarsam sayılardan biri ellidir. Diğeri de bakın kaç olmuş oldu? kırk direkt çıkmış oluyor. Tamam, bak bir daha söylüyorum. Madem ki bu oranı sana böyle verdiyse dördün bir katı, üçün bir katı. Bu adam senden dördün ve üçün katı olan bu sayıların EBOB ekokunu hesapla diyor. Aynı anda bölen sayıya baktığımızda burası dört, burası üç işaretledim. üçe böldüm, dörde böldüm. EBOB'a baktığımızda x, ekok'a baktığımızda bunların çarpımı on iki x eşitmiş doksan bir. O zaman x'imiz buradan bakın kaç çıktı? yedi. E gel burada yerine yaz. A sayısı buradan yirmi sekiz, B sayısı da buradan kaç çıkmış oluyor bakın? yirmi bir olarak çıkar. Tamam mı arkadaşlar?